Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklara şöyle bir bakacağız. Araştırma makaleleri var, ebeveynler için hazırlanmış rehberler var, klinik çalışmaların özetleri var. Konumuz ise çocuk ve ergenlerde gördüğümüz kaygı bozuklukları ve tabii bunların tedavi yöntemleri. Amacımız ne? Bu oldukça yaygın durumu ve kanıta dayalı yaklaşımları sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Evet, hoş bulduk. Bu kaynaklar gerçekten önemli. Bize şunu gösteriyorlar. Kaygı ne zaman normal, hatta gerekli bir duygu, ne zaman artık bir bozukluk haline geliyor. Bu ayrım çok kritik. Farklı türleri neler onu da görüyoruz. Ve tabii en önemlisi işe yaradığı kanıtlanmış tedavi seçenekleri. Özellikle bilişsel davranışçı terapi yani BDT ve ilaç tedavileri üzerinde duracağız bugün.
Şimdi kaygı dediğimiz şey herkeste var. Az ya da çok hepimiz yaşıyoruz. Peki ama bu ne zaman bir bozukluk oluyor? Yani o ince çizgi nerede? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Çok doğru bir nokta. Normal kaygı aslında bizi hayatta tutan bir mekanizma. Tehlikelere karşı uyarıyor, motive ediyor falan. Ama kaynakların altını çizdiği şey şu, eğer bu korku ve endişeler çocuğun günlük hayatını, yani okulunu, arkadaşlarını, aile içindeki durumunu sürekli olarak belirgin bir şekilde engellemeye başlıyorsa,
İşlevselliği bozuyorsa yani.
aynen öyle, işlevselliği bozuyorsa ve artık kontrol edilemez bir hale geliyorsa, işte o zaman bir bozukluktan şüphelenmek gerekiyor. Hatta ilginç bir detay var kaynaklarda. Bazen anne babalar iyi niyetle çocuklarını kaygılandıran şeylerden korumak için onları o durumlardan kaçırmaya teşvik edebiliyorlar.
Aa evet, sakınmak yani.
Evet, sakınmak. Ama bu durum aslında kaygının daha da kök salmasına yol açabiliyor farkında olmadan.
Anladım. Yani koruyayım derken aslında sorunu pekiştirmiş olabiliyoruz. Peki sık görülen türler hangileri ve belirtileri nasıl ayırt edebiliriz? Ortak noktaları var mı?
Var tabii. En sık rastlananlar arasında mesela yaygın anksiyete bozukluğu var, sosyal kaygı var, panik bozukluk var, bir de obsesif kompulsif bozukluk yani OKB dediğimiz durum var. Ortak belirtilere bakarsak genelde sürekli bir gerginlik hali, aşırı endişelenme, bazen böyle her şeyin mükemmel olmasını isteme hali yani mükemmeliyetçilik.
Hı hı.
Ve tabii fiziksel belirtiler de eşlik edebiliyor, işte terleme, titreme, mide bulantısı gibi şeyler. Ama bakın, teşhis için mutlaka ve mutlaka bir uzmanın yani çocuk ve ergen psikiyatristinin değerlendirmesi şart.
Kesinlikle.
Ailelerin rolü de çok büyük bu süreçte. Kaynaklar çok güzel tanımlıyor. Aileler adeta klinisyenin sahadaki gözü kulağı gibi. Hem doğru bilgi vermek açısından hem de tedaviye aktif katılmak açısından rolleri hayati.
Peki gelelim tedavilere. BDT dedik, ilaçlar dedik. BDT bayağı öne çıkıyor anladığım kadarıyla. Tam olarak nasıl işliyor bu yöntem? Bir de kaynaklarda geçen şu beyindeki zorba benzetmesi vardı. O ne anlama geliyor?
Evet, BDT gerçekten temel yaklaşımlardan biri.
Özü şu aslında, kaygı veren durumdan kaçmak yerine onunla yüzleşmeyi öğrenmek. Biz buna maruz bırakma, exposure diyoruz. Ama bu tabii pat diye olmuyor.
Kademeli olarak mı?
Aynen, kademeli olarak terapistle birlikte çocuk için kaygı verici durumlar en az korkutandan en çok korkutana doğru bir listeleniyor. Buna korku hiyerarşisi diyoruz. Sonra çocuk terapistin desteğiyle güvenli bir ortamda bu durumlarla adım adım yüzleşiyor.
Anladım.
Ve neyi öğreniyor? Korktuğu o felaketin aslında gerçekleşmediğini ve o yoğun kaygının zamanla bekleyince azaldığını deneyimliyor. Buna da alışma, habituation diyoruz. Beyindeki zorba benzetmesi de çok işlevsel.
Evet, o ilginçti.
Katılması çok önemli. Bazen seanslara katılarak, bazen onlara özel seanslarla öğrenilen becerilerin günlük hayata, eve taşınması sağlanıyor.
Çok mantıklı. Yani aslında pratik, hayatın içinde kullanılabilecek beceriler kazandırılıyor. Peki ilaç tedavisi, o ne zaman devreye giriyor, nasıl işliyor?
İlaç tedavisi genellikle durum biraz daha ciddiyse, yani orta veya şiddetli vakalarda ya da bazen BDT tek başına yeterli gelmediğinde düşünülüyor. Kaynaklarda ilk seçenek olarak sıklıkla adı geçen grup SSRI'lar.
SSRI'ler. Açılımı neydi bunların?
Selektif serotonin geri alım inhibitörleri. İşte sertralin, fluoxetin, escitalopram gibi ilaçlar var bu grupta. Temel olarak beyindeki serotonin dediğimiz kimyasalın dengesini düzenleyerek etki ediyorlar. Tedaviye başlarken de genel prensip düşük dozda başla, yavaş yavaş artır.
Anladım. Peki ya yan etkiler, riskler? Kaynaklar bu konuda ne diyor? Özellikle o kara kutu uyarısı meselesi var. O nedir tam olarak?
Evet, yan etkiler olabiliyor tabii. Özellikle başlangıçta mide bulantısı, baş ağrısı, uyku düzeninde değişiklikler, bazen huzursuzluk gibi. Hatta aktivasyon dediğimiz bir durum var. Tedavinin ilk zamanlarında geçici bir huzursuzluk, sinirlilik, uykusuzluk artışı görülebiliyor. Riskleri konuşurken de şuna dikkat etmek lazım. Mutlak riskle göreceli risk farklı şeyler. Yani %1'lik bir artış demekle %20'lik bir artış demek aynı etkiyi yaratmıyor. Bağlam önemli. Şu kara kutu uyarısı meselesine gelirsek, bu ilaçların 25 yaş altındaki bireylerde kullanımında intihar düşüncesi veya davranışları riskinde çok küçük bir artış olabileceğine dair bir uyarı bu.
Evet.
Bu yüzden tedavi sırasında özellikle ilk haftalarda çok yakın takip gerekiyor. Ama şunu da belirtmek lazım, kaynaklar genellikle tedavinin sağlayacağı potansiyel faydaların bu çok düşük riske kıyasla daha ağır bastığını söylüyor.
Anlıyorum. Yani dikkatli olmak ama tedaviden de kaçınmamak gerekiyor duruma göre.
Peki ilacı bırakırken nelere dikkat etmeli?
O da çok önemli. Özellikle yarılanma ömrü kısa olan ilaçlarda tedaviyi aniden kesmek yerine dozu yavaş yavaş doktor kontrolünde azaltmak gerekiyor. Buna tapering diyoruz. Yoksa bazı çekilme belirtileri yaşanabilir.
Peki etkinlik karşılaştırması yapılmış mı? Yani BDT mi daha iyi, ilaç mı? Yoksa ikisi bir arada mı? Kaynaklar bu konuda ne söylüyor?
Bu konuda yapılmış büyük çalışmalar var. Mesela CALMS diye bilinen bir çalışma var. Çocukluk çağı anksiyete bozuklukları için çoklu modal tedavi çalışması diye geçiyor. Alanındaki en önemli araştırmalardan biri.
Evet, CALMS. Sonuçlar ne diyor?
CALMS ve benzeri çalışmalar şunu gösteriyor. Orta ve şiddetli düzeydeki kaygı bozukluklarında genellikle en iyi sonucu BDT ve ilaç tedavisinin birlikte uygulandığı kombinasyon tedavisi veriyor.
Hı hı.
Ama hafif ve orta düzeydeki vakalarda BDT tek başına da oldukça etkili olabiliyor. Yani durumun şiddetine göre karar veriliyor biraz da. Fakat burada önemli bir gerçek var, onu da atlamamak lazım.
Nedir o?
En iyi, en güncel tedavilerle bile her çocukta veya ergende tam bir iyileşme, yani remisyon dediğimiz durum her zaman sağlanamayabiliyor maalesef. Bazı gençler için kaygı yönetilmesi gereken kronik bir sorun haline gelebiliyor. Yani başa çıkma becerilerini ömür boyu kullanmaları gerekebiliyor.
Bu önemli bir nokta gerçekten. O zaman şöyle bir toparlayalım isterseniz. Anladığım kadarıyla işin özünde doğru bir teşhis var. Sonra duruma göre BDT veya ilaç tedavisi, hatta ikisinin kombinasyonu gibi kanıta dayalı yöntemler geliyor. Ve tabii ki ailenin bu sürece aktif katılımı. Bu üçü sanki işin sac ayakları gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Çok güzel özetlediniz. Doğru teşhis, uygun tedavi ve ailenin desteği ve katılımı. Bunlar olmadan başarı şansı düşüyor. Ve dediğim gibi tedaviler işe yarasa bile kaygının hayatın bir parçası olabileceğini ama onunla başa çıkma yollarını öğrenmenin esas olduğunu unutmamak gerekiyor. Önemli olan o becerileri kazanmak ve sürdürmek.
Peki, o zaman son bir soruyla bitirelim, biraz da ileriye dönük düşünelim. Madem kaynaklar en etkili tedavilerle bile bazı gençlerde bu kaygının kronikleşebildiğini, tam iyileşmenin zor olabildiğini söylüyor, gelecekteki araştırmalar sizce neye odaklanmalı? Yani bu gençler için daha kalıcı çözümler bulmak, bu kronikleşme riskini azaltmak adına ne gibi yeni kapılar aralanabilir?
Çok yerinde bir soru. Belki de kişiye özel tedavileri daha da geliştirmek, hangi çocuğun hangi tedaviye daha iyi yanıt vereceğini öngören biyolojik veya psikolojik belirteçler bulmak önemli olabilir. Ya da BDT'nin etkisini artıracak yeni modüller, belki teknoloji destekli uygulamalar, önleyici yaklaşımlara daha fazla yatırım yapmak da kritik olabilir.